Milattan sonra yüz sekiz yılında Britanya'da Fossaway üzerine konuşlanmış olan dokuzuncu Hispania Lejyonu, Roma İmparatorluğu'nun en deneyimli ve korkulan birliklerinden biriydi. İmparator Trajan'ın genişleme politikalarının aktif bir parçası olan bu lejyon birçok zafere imza atmıştı. Ancak birkaç yıl sonra tarihin tozlu sayfalarından adeta buharlaşarak silindi. Hiçbir resmi Roma kaydı bu elit birliğin akıbetini net ve kesin bir şekilde açıklamadı.
Bu efsanevi kayboluş, yüzyıllardır tarihçilerin, arkeologların ve komplo teorisyenlerinin zihinlerini derinlemesine meşgul ediyor. Yaklaşık beş bin yetenekli ve disiplinli askerden oluşan devasa bir gücün neden ve nasıl iz bırakmadan yok olduğu hala çözülemeyen bir gizem olarak varlığını sürdürüyor. Modern araştırmalar bile kesin bir yanıt sunamıyor.
Lejyon, M altmış beş yılında Pompeius Magnus tarafından Hispanya'daki savaşlarda kullanılmak üzere kurulmuş. Sonrasında Augustus döneminde yeniden düzenlenmişti. Britanya'ya gelişiyle de adından sıkça söz ettirmiş, Boudica isyanının bastırılmasında kilit rol oynamıştı. Zaferleri, disiplini ve sadakatiyle bilinen imparatorluğun gözde birliğiydi. Son bilinen askeri faaliyetleri, Britanya'nın kuzeyindeki Romalı ilerleyişini desteklemekti. İskoçya'nın vahşi, dağlık ve ormanlık topraklarına doğru keşif ve fetih seferleri düzenlediği tahmin ediliyor. Bu zorlu coğrafya, Kaledon halkları ve Piktlerle sürekli ve acımasız çatışmalar anlamına geliyordu. Sınır bölgelerindeki gerilimler hiç dinmiyordu. Milattan sonra yüz yirmi yılından sonra Lejyon'un adı Britanya'daki hiçbir resmi askeri belgede, askeri yazıtta veya mezar taşında geçmiyor. Sanki hiç var olmamış gibi tarihin kayıtlarından tamamen çekilmişti. Bu ani ve açıklanamaz sessizlik, tarihte benzeri az görülen pek çok spekülasyona ve teoriye yol açtı. Roma İmparatorluğu için bu denli büyük bir kaybın örtbas edilmesi mümkün müydü? En yaygın ve dramatik teori, Lejyon'un İskoç kabileleri, özellikle de vahşi Piktler ve Kaledonlar tarafından kuzeyin sisli bataklıklarında pusuya düşürülüp tamamen yok edildiğidir. Bu kabileler Romalılara karşı amansız bir gerilla savaşı sergilemekteydi. Lejyon bu vahşi coğrafyada tam bir bozgun ve soykırım yaşamış olabilir. Savaşın dehşeti askerleri birer birer yutmuştu.
Arkeolojik bulgular, Britanya'nın kuzey sınırlarında şiddetli ve sürekli çatışmaları işaret ediyor. Ancak lejyonun tüm askerlerinin toplu mezarı, kayıp standartları veya binlerce silahı henüz bulunamadı. Bu somut kanıtların eksikliği bu teoriyi kesin bir gerçeklikten uzak tutuyor ve tartışmaları körüklüyor. Bu denli büyük bir katliamın iz bırakmaması şaşırtıcıydı. Diğer bir güçlü ve daha kabul edilebilir tez, lejyonun Britanya'dan alınarak İmparatorluğun doğu cephesine, özellikle Part İmparatorluğu ile süren savaşlara gönderildiğidir. Roma İmparatorluğu'nun bu bölgede sürekli sınır çatışmaları vardı ve güçlü birliklere ihtiyaç duyuluyordu. Kayıtlarda lejyonun adının Britanya'da geçmemesi, burada görevini tamamlayıp ayrıldığı anlamına gelebilir. Hollanda'da bulunan bazı tuğlalarda Lejyon dokuz Hispana damgası bulunması, lejyonun Britanya'dan ayrıldığına dair bir işaret olarak yorumlanmıştır. Bu, onların bir süreliğine kıta Avrupa'sında konuşlandığını gösterir. Ancak bu bulgu doğrudan doğuya gittiğini veya orada yok olduğunu kanıtlamaz. Sadece Britanya'dan ayrıldığına dair bir ipucu sunar. Milattan sonra yüz yirmi iki yılında İmparator Hadrian tarafından ünlü Hadrian Duvarı'nın inşasına başlanması, Roma'nın Britanya'daki sınır stratejisinin köklü bir şekilde değiştiğini gösterir. Bu, kuzeydeki ilerlemenin durduğu ve belki de lejyonun o bölgeden geri çekildiği bir döneme denk gelir. Duvar, Roma'nın kuzeydeki iddialarından vazgeçtiğinin bir simgesiydi. Lejyonun askerlerinin farklı Roma birliklerine dağıtıldığı veya isyan edip dağıldığına dair de bazı marjinal argümanlar var. Ancak Roma gibi katı askeri disipline sahip bir imparatorlukta böyle büyük bir olayın resmi kayıtlarda yer almaması şaşırtıcı olurdu. Bir lejyonun dağıtılması bile kayıtlara geçirilirdi. Eğer lejyon doğuda büyük ve utanç verici bir yenilgiye uğradıysa, imparatorluk bu durumu gizlemek için lejyonu dağıtmış olabilir. Roma, askeri felaketleri halktan ve tarihten saklama eğilimindeydi. Bu durum, kayıtlardaki bu gizemli eksikliği kısmen açıklayabilir. Bir lejyonun ambleminin kaybedilmesi büyük bir utançtı. Lejyonun son bilinen yazıtlarda ve listelerde aniden yokluğu, Britanya'dan kesinlikle ayrıldığına dair en güçlü işaretlerden biridir.
Ancak nereye gittiği, ne zaman gittiği ve başına tam olarak ne geldiği hala bir muamma. Ne doğuda ne de batıda lejyonun son durağına dair net bir iz bulunamadı. Sanki yutulmuştu. Halk arasında yüzyıllardır dolaşan hikayeler, kaybeden lejyonun lanetli olduğu ve kuzeyin sisli, ıssız tepelerinde hayaletlerinin dolaştığı yönünde. Bu tür yerel efsaneler olayın gizemini daha da artırıyor ve folklorun bir parçası haline geliyor. Ancak bunlar elbette bilimsel araştırmaların dışında kalan efsanelerdir. Günümüzde arkeologlar ve tarihçiler gelişen teknoloji ve yeni bulgular ışığında bu büyük gizemi çözmeye çalışıyor. Özellikle Britanya'nın kuzey bölgelerinde ve Orta Doğu'daki antik Roma yerleşimlerinde yapılan kazılar yeni ipuçları sağlayabilir. Her yeni keşif bir parça daha ekliyor. Roma İmparatorluğu'nun en gözde ve deneyimli askeri birliklerinden birinin sanki hiç var olmamış gibi tarihten silinmesi, insanlık tarihinin en büyük kayıp vakalarından biri olmaya devam ediyor. Bu kayboluş, Roma'nın gücünün bile mutlak olmadığını hatırlatıyor. Gerçekten barbarların vahşi kılıçları altında, kuzeyin soğuk topraklarında mı can verdiler? Yoksa uzak diyarlarda, gözlerden uzak bir savaşta, bir çölde veya dağ geçidinde mi yok oldular? Bu soruların cevabı belki de asla tam olarak öğrenilemeyecek ve sonsuza dek bir sır olarak kalacak. Dokuzuncu Hispania Lejyonu'nun akıbeti, bize tarihin bazen en büyük güçlerin ve en deneyimli askerlerin bile sır perdesi altında kaybolabileceğini, unutulabileceğini ve yok olabileceğini hatırlatan lanetli bir miras bırakıyor. Bu, insanlığın kırılganlığını gözler önüne seriyor. Bu bölümde bilinmeyenin kapısını araladık. Ama unutma, her cevap yeni bir sorunun anahtarıdır. Kayıpname burada bitiyor ama sırlar bitmedi. Bir sonraki gizemde buluşuncaya kadar karanlıkta kalma.